Misgibiden çıtır çıtır milföylü peynirli börek tarifi. Öncelikle iç harcımızı hazırlıyoruz. İnce kıyılmış maydanozu, evde olan herhangi bir peynir olabilir. Çok yağlı peynir olmasın. Ben birkaç çeşit peyniri bir arada karıştırıyorum. Ee, kaşar peyniri, kalan ufalanmış beyaz peynir gibi. Karıştırdıktan sonra milföyün üzerine bir kısmına gelecek şekilde peynirden harç koyuyoruz. Yaklaşık bir yemek kaşığı harç yeterli. Ee, burada dikkat etmeniz gereken şey milföyün e, soğukluk ayarı. Yani buzluktan çıkarır çıkarmaz milföyü kullanırsanız eğer milföy kırılır ve bu şekilde yapışmaz. Ama eğer oda sıcaklığında da çok bekletirseniz milföy kendini iyice salar ve yağı dışına çıkmaya başlar ve o çıtır çıtır kabaran bir e, görüntüsü olan böreğe sahip olamazsınız. O yüzden e, çok kararında e, hafifçe kıvrılabilecek sertlikte olmalı. Buna mutlaka dikkat edin. Bu aşamaya da yaklaşık eğer odanı, oda sıcaklığı yirmi dört yirmi beş derece ise yaklaşık beş altı dakikada gelecektir buzluktan çıkar çıkmaz. E, bu şekilde üçgen şekilde e, muska şeklinde katlıyoruz ve yağlı kağıt serili bir tepsiye diziyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürebilirsiniz veya yumurtayı tamamen kırıp sürebilirsiniz. En üstüne çörek otu ya da haşhaş serperek önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında güzelce nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.